Ha, seriyorsunuz. Ustalarım kolay gelsin.
Güzel olmuş maşallah, elinize sağlık.
Evet. Beğendiniz mi?
Ha, hiç kusuru yok maşallah hiç.
Ee, Allah razı olsun ya.
Allah sizlere razı olsun, Allah sizlere de.
Allah'ım razı olsun. Selamünaleyküm. Hayırlı Ramazanlar olsun. Selamünaleyküm. Beğendiniz mi cami nasıl olmuş?
Allah razı olsun, iyidir.
Baba, beğendiniz mi camiyi? Camiyi beğendiniz mi? Güzel olmuş mu?
Herkesin hayırı kabul olsun.
Senin de Allah razı olsun. Hayırlı Ramazan.
Rabbim yar yardımcınız olsun.
Amin. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Liderimize de giderseniz selamımızı söyleyin.
Başımla beraber. Beğendiniz mi camiyi? Allah razı olsun. Sağ olasınız. Selamünaleyküm.
Allah sizden razı olsun.
Ellerinden öpmüşüm.
Oraya kadar geldiniz. Allah sizden razı ola.
Sağ olasın. Cemil cümlesinden. Sizden razı olsun Rabbim.
Size dua ediyoruz her zaman.
Allah razı olsun.
Ya anana babana rahmet ola inşallah.
Cumhurbaşkanından razı olsun. Amin.
Seni böyle güzelleyin dine sahip çıkmak. Ne mutlu, ne mutlu.
Allah razı olsun. Sağ ol Hacı Baba. Ellerinden öpmüşüm.
Allah sizden razı ola.
Sağ olasınız. Çok şükür camimiz ibadete açıldı. Çok da güzel oldu.
Evet, evet.
Allah Cumhurbaşkanımızdan razı olsun.
Vallahi biz işte biz de bugün görmeye geldik maşallah, subhanallah.
Beğendin mi?
Ha. Daha yeni geldim gördüm.
Çok şükür. Çok şükür.
Allah sizden razı ola.
Hizmetinizden dolayı Allah hayrınızı kabul etsin.
Çok teşekkür ederim. Amin cümlemizin. Allah razı olsun. Nasılsın? Çok iyi gördüm seni. Çok iyi maşallah. Hey. Aferin sana ya. Aferin sana. Hey. Maşallah. Hay maşallah. Camiyi beğendin mi? Güzel olmuş mu?
Çok şükür, çok iyi gördük he.
Çok şükür. Kızım nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Allah kabul etsin.
Sağ olasın. Sağ olasın.
İbadetlerimiz makbul olsun.
Amin, amin.
Maşallah. Cumhurbaşkanım hepinize selam söyledi.
Aleyküm selam. Biz de ona selam söyleriz.
Ellerinizden öpüyorum. Allah razı olsun.
He.
Ee, Allah izin verirse e, bu sene Ramazan bayramında camimizi tamamen bitirmiş ve tam anlamıyla ibadete açmış olacağız. Şu an zaten iç mekanımız ibadete açık.
Camimizin ibadete açılmasını büyük bir mutlulukla, huzurla, zaten e, cemaatte gördükten sonra büyük bir huzurla e, yaptığımız işin ne kadar doğru bir iş olduğunu gördük.
Müslüman aleminin bir kez daha Ramazan'ı mübarek olsun. Sağlık, sıhhat, huzur, bereket getirsin. Merhamet ayı, bereket ayı, huzur ayı. Ee, bu ayın başından itibaren de e, Malatya'daki iki bin yirmi depreminde hasar gören yeni camimizin restorasyonu çok meşakkatli bir süreçti. Çok ince işçilik gerekti. Minaresi, minberi, bütün e, duvarlarındaki ince işçiliği tek tek nakış nakış işlendi ve süreç uzun sürdü. Bizler de bu konuda çok hassasiyet gösterdik. Ben Turizm Bakanı Mehmet Ersoy'a canı gönülden teşekkürlerimi iletiyorum. Çok e, ince takip etti ve bu o, caminin restorasyonu, Malatya'da on bine yakın ev yaparken caminin restorasyonunun iki yıl kadar sürmesi hepimizi tabii ki üzdü ama üzmesinin sebebi e, süre uzadı ama işçilik ince işçilikti, önemli bir işçilikti. Bu mekanın, bu tarihi mekanın Malatya'ya yeniden kazandırılması için en ince detaylarına kadar iki minaremizde de restorasyonlar yapıldı, iç mekanda yapıldı. Bütün duvarlar, avizeler, halılar, yerden ısıtma, diğer ısıtmalar tamamlandı ve e, Ramazan'ın başında e, Sayın Bakanımızla yapmış olduğumuz görüşmeyle ibadete açıldı. Çevre düzenlemesi e, birazcık daha sürecek. Bir ay kadar bir çevre düzenlemesi var. İnşallah o çevre düzenlemesi de tamamlandığında bütün e, cemaatimizi camimiz ağırlayacak inşallah. Allah Cumhurbaşkanımızdan binlerce kere razı olsun. Onun varlığıyla birçok yatırımı, birçok hizmeti şehrimize, ülkemize getirme imkanına sahip olduk. Yeni camimizde, teze camimizde inşallah milletimize, cemaatimize hizmet edecek. Allah hayırlı uğurlu eylesin inşallah. Teşekkür ediyorum.